Sevgili spor severler, Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Web TV yayından bir kez daha merhabalar. Sizlerin değerli katılımlarıyla birlikte bugün evde spor yapacağız. Evde kalacağız ama hareketsiz kalmayacağız. Bunun için farklı bir konsept düşündük ve farklı bir konsepte yayın yapacağız. Gördüğünüz üzere farklı bir stüdyodayız şu anda. Ve bu stüdyomuzda da önemli bir konuğumuz var. Özlem YÜCEDAĞ hanımefendi bizimle. Sayın hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İl Müdürlüğümüz fitness, pilates ve aynı zamanda yoga antrenörü. Kendileri bugün bize evde hareketlendirecekler. Hareketsiz kalmayacağız. Malum hocam Ramazan'a da girdik. Yani 11 ayın sultanındayız şu anda. Hani iftardan sonra özellikle yedikten sonra bir ağırlık çöküyor ister istemez. Yani ilerleyen dakikalarda biraz hareket etmek de gerekiyor sanırım. Hani bunların vurgusunu da yapmış olalım ve bizi biraz hareketlendirin.
Evet.
Ben daha fazla sözü uzatmayayım dilerseniz hocamızla sizi baş başa bırakayım. Yani biraz hareketlenelim, kalorilerimizden kurtulalım.
Merhaba, ben Özlem YÜCEDAĞ. Ankara Spor İl Müdürlüğü'nde antrenörlük yapmaktayım. Bugün sizler için HIIT kardiyo ve pilates hareketleri göstereceğiz.
Şimdi hareketlere geçme zamanı. İsterseniz ilk hareketimize başlayalım. İlk hareketimiz jump.
Açtık, ayaklarımız birbirinden uzaklaştı ve nefes verdik, kapattık. Aldık ve verdik. Aldık ve verdik.
Bu hareketi yaparken sanırım omuz genişliğinden birazcık fazla ayaklarımızı açıyoruz.
Evet.
Ellerle ayaklar senkronize şekilde hareket ediyorlar ve 3 set 20 tekrar şeklinde bu hareketimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet, doğrudur.
Evet, dilerseniz şimdi biz diğer hareketimize geçelim. İzleyicilerimiz tabii bunu 3x20 yani 3 set 20 tekrar şeklinde yapacaklar. Bizim ikinci hareketimiz squat olacak. Hocam yine söz sizde, buyurun.
Squat hareketini menisküs rahatsızlığı olan, dizde herhangi bir rahatsızlığı olan kişiler yapmasınlar da. Ayaklarımız birbirinden uzak, omuz genişliğinde açık. Derin nefes aldım, oturdum, 90 derecedeyim. Diz kapaklarım parmak uçlarına geçmiyor. Derin nefes al. Evet, itiyoruz.
Bir itme hareketi yapıyoruz. Çok güzel hocam.
Hocam bir futbolcu edasıyla sanki kafa topuna çıkar gibi gayet güzel ve başarılı yapıyorsunuz hareketinizi.
Aynen. Teşekkür ederim.
Yine 3 çarpı 20 şeklinde olacak şekilde bu hareketimizi de gerçekleştireceğiz sanırım.
Evet. Buna alternatif olarak sıçrayamayan, herhangi bir problemi olan kişiler için sumo squat. Bacaklarımızı omuz genişliğinden daha fazla açıyoruz iç bacak için. Açtık, yine squat'a iniyoruz. Derin nefes aldık ve verdik.
Dizlerimizin açısı yaklaşık 90 derece olacak şekilde.
Evet.
Yine dik durmamız gerekiyor. Bunun vurgusunu da yapalım.
Tabii yine diz kapakları parmak uçlarını geçmeyecek.
Evet. Bir de çok hızlı hareket etmeyeceğiz sanırım hocam. Daha kontrollü, yavaş hareketlerle.
Kesinlikle 2 saniyede ineceğiz. 2 saniyede doğrulacağız.
Evet. Kontrollü inip kontrollü tekrar eski pozisyonumuzu alacağız.
Kesinlikle.
Sıradaki hareketimize geçelim dilerseniz hocam.
Lunge hareketi. Öne lunge yapacağız. Matın başına doğru geldik. Öne doğru adım alacağız. Elimiz belimizde olabilir, önde olabilir, fark etmez. Derin nefes aldık ve verdik. Tabii ki diz kapağımız matla temas etmeyecek bu şekilde. Çünkü onu kontrol edemeyebiliriz. Çarpabiliriz dizimizi, kendimizi yaralayabiliriz. Bir 5 santim, 3 santim mattan uzakta olması gerekiyor.
Değecek şekilde yaklaştırıyoruz.
Evet, başladığımız noktaya geri dönüyoruz. Bir sağ, bir sol.
Yine kontrollü bir şekilde bu hareketimizi de gerçekleştirmiş olacağız. Yine 3 çarpı 20 şeklinde yapsınlar değil mi hocam bu hareketi de izleyicilerimiz?
Kesinlikle.
Bu hareketlerin ardından yer hareketlerine geçeceğiz sanırım hocam.
Evet, Eren Bey, burada belirtmek istediğim bir şey var. Bacak kasları vücudun en büyük kaslarıdır. Ne kadar çok çalıştırırsak metabolik hızı o kadar yükseltebiliriz. Ona göre de yağ oranımız düşer. O yüzden bacak çalışmak gerçekten çok önemlidir. Vücutta harcadığı oksijen miktarı da artar. O şekilde metabolik hızı artar.
Hocam bu bilgi için de teşekkür edelim. Bir alt bilgi geçtik.
Rica ederim, ne demek?
Altını çizerek de bunun vurgusunu yaptık. Dilerseniz yer hareketlerine geçelim artık.
Evet, lütfen.
Yer hareketlerinde de ilk hareketimiz one leg, straight ve stretch.
Evet.
Evet hocam.
Vücudumuz yerde. İstersek kafamız, başımız yerde olabilir. İstersek bu şekilde de tutabiliriz. Herhangi bir ensede bir problem yoksa bu şekilde de tutabiliriz.
Alta yastık da koyabilir miyiz hocam?
Tabii ki koyabiliriz.
Yapamayanlar için.
Koyabiliriz. Gösteriyorum hareketi. Dizimizi çekiyoruz. Çektiğimizde sağ ayağımızsa sol elimiz dizimizde, sağ elimiz bileğimizde. Derin nefes aldık ve verdik.
Evet, burada nefes de sanırım çok önemli.
Burada ellerimiz de değişiyor zaten.
Evet, hem elimizi değiştiriyoruz hem dizlerimizin konumunu ve pozisyonunu değiştiriyoruz.
Evet.
Yani bu hareketi yaparken de şunu gördüm önemli olarak nefes. Yani derin bir nefes üflüyorsunuz hareketi yaparken. Bu hareketleri 3x15 şeklinde mi yapsın izleyicilerimiz hocam?
Evet ama sayarken sağ 1, sol 1. Sağ 2, sol 2 olarak sayılması lazım.
Yani iki bacağımızı çalıştırdığımızda bir hareket yapmış olacağız.
1. Bir hareket oluyor.
Evet.
Evet.
Çok fazla nefes al ver yaptınız hocam. Şimdi nabzınız atacak fazlasıyla. Biz dilerseniz ikinci hareketimize geçelim. Sizi daha fazla yormayalım.
Evet.
Tabletop hareketi.
Tabletop pozisyonu. Bacaklarımızı kaldırdık. Birbirine paralel. Parmak uçlarımız karşıyı gösteriyor. Ellerimiz yerde, matta, temas halinde. Belimiz kapalı. Yukarıya bakıyoruz. Derin nefes aldık ve verdik. Parmak uçu matla temas ediyor.
Evet, ayak parmak uçlarımız. Yani taban basmıyorsunuz.
Evet, basmıyoruz.
Sadece parmak ucuyla bu hareketi gerçekleştiriyorsunuz. İlk hareketteki gibi iki bacağımızı çalıştırdığımızda bir hareket olacak değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Buna da dikkat etsin izleyicilerimiz. Yine 3x15 şeklinde olacak. Peki şunu da hatırlatmasını yapayım Sayın Hocam, siz de doğruysam düzeltin. Yanlışsam düzeltin, özür dilerim. Eğer bir bel boşluğu oluştuysa o bölgeye biz havlu koyup desteklemeli miyiz? Bazen yanlış hareketlerden kaynaklı sakatlanmalar olabiliyor çünkü.
Desteklenebilir ama bel boşluğunu genelde kapatıyoruz zaten hareketle.
Tamamdır hocam. İsterseniz sıradaki hareketimize geçelim. Hip thrust hareketi.
Evet, hip thrust. Ellerimiz yerde, avuç içlerimiz matla temas halinde. Tabanlarımız yerde. Derin nefes alıyoruz. Derin nefes aldık ve verirken kalçamızı yukarıya doğru kaldırıyoruz.
Ne kadar süreyle kalçamızı kaldırıp bekleyelim hocam?
Bir saniye bekliyoruz. Yavaş yavaş 2 saniyede de kaldırıyoruz.
Yaklaşık 1-2, evet.
Evet.
Gene kontrollü bir şekilde kalçamızı kaldırıp indireceğiz.
Tabii. Yukarıda kalçamızı sıkıyoruz.
Evet.
Nefese dikkat edelim yoksa çok çabuk yoruluruz.
Evet, kontrollü bir şekilde.
Nefesimizi tutmayalım. Derin nefes aldık ve verdik. Aldık ve yukarıda verdik. Aldık ve verdik.
Evet, nefes alışverişi bu hareketten önemli. Her harekette olduğu gibi mutlaka her harekette nefes alışverişimizi kontrollü ve düzgün bir şekilde yapmamız gerekiyor. Hocam isterseniz sıradaki hareketimize geçelim. Leg lift hareketi ve bu harekette de sizi bırakıyoruz. İzleyicilerimiz yeri hareketi görsünler.
Teşekkür ederim. Derin nefes aldım ve verdim. Bilekten tutuyoruz.
Evet. Gövdemizi biraz kaldırdık, ayağımızı da kaldırdık.
Bacağımız düz. Evet.
Ayak bileğimizi yakalıyoruz sanırım.
Evet. Evet. Sağ sol.
Gene her iki bacak çalıştığında bir hareket yapmış olacağız. Bu hareketi de 3 çarpı 15 yani 3 set 15 tekrar olacak şekilde gerçekleştirmiş olacağız.
En son tutalım. Statik olarak bekleyelim.
Evet.
Birkaç saniye beklesek yeter.
Bu hareketi yaparken bacağımızı çalıştırırken aynı zamanda karın bölgemizde fazlasıyla çalışacaktır sanırım hocam.
Kesinlikle. Zaten bacak kaslarıyla karın kasları bağlantılı kaslar olduğu için birbirini etkiliyorlar.
O statik beklemelerde karında güzel yanmalar yapacaktır. <laughs> İzleyicilerimiz bu hareketi yaparken de o yanmaları hissedecektir.
Kesinlikle.
Korkmasınlar diyelim yani.
Evet.
Sıradaki harekete geçelim hocam. Crunch hareketi.
Ellerimiz ensede, bildiğimiz mekik hareketi ama tamamen kalkmıyoruz. Sadece karnımızı sıkıştırıyoruz. O kadar. Karnımız içeride. Burada belirtmek istediğim bir şey var.
Tabii.
Kesinlikle karın çalışırken karnı içeriye doğru çekelim. Dışarıya doğru vermeyelim. Çünkü dışarıya doğru verirsek eğer yağlanma yapabilir.
Evet.
Dışarıya doğru yağlanma yapabilir. O yüzden karnımız her zaman karın çalışırken içimize doğru çekiyoruz karnımızı. Derin nefes aldık ve verdik.
Evet. Tam bir doğrulma gerçekleştirmiyoruz. Yarı kalkar pozisyonda sıkıştırma hareketi yapıyoruz.
Hayır, evet. Sadece sıkıştırıyoruz.
Ve tabii en önemli etken burada nefes. Nefes alışverişte olabildiğince kontrollü ve düzgün olması gerekiyor. Hocam yayından sonra baklavalarınızı gösterin bize. <laughs> Hocam daha fazla yormayalım. Hareketi eklemek istedikleriniz varsa dinleyelim. Yoksa sıradaki hareketimize geçelim.
Devam ediyoruz. Criss cross.
Criss cross, evet.
Criss cross da kor bölgesini çalıştırıyor. Derin nefes alıyoruz. Ellerimiz yine ensede. Ters kol, ters bacak.
Evet, dirsekler dizle temas ediyor.
Evet, temas ediyor.
Dediğiniz gibi mesela sağ dizimiz, sağ dirseğimiz sol dizimizde, sol dirseğimizde sağ dizimizle temas edecek.
Evet.
Ya da tam tersi biraz önce ifade ettiğim üzere burada belden hafif bir dönüş ve dizlerinin dirsekle temas neticesinde bu hareketi de gerçekleştiriyoruz. Yine nefes alışverişimiz önemli değil mi hocam?
Evet.
Evet, yan bölgelerde çalıştı hocam sanırım.
Kesinlikle.
Şimdi sıradaki hareketimize geçelim. Bird dog hareketi.
Emekler pozisyona geldik. Ters kol, ters bacak yine. Sağ kolumuzu kaldırırken sol ayağımızı da uzatıyoruz.
Evet, bu da kontrollü bir şekilde yine.
Evet.
Nefes alıp nefes veriyoruz.
Hareketi yaparken nefes veriyoruz. Yerde aldık. Uzattık, verdik.
Karşı yöne bakmamız daha mı sağlıklı olacaktır hocam hareket yaparken?
Kesinlikle.
Yine burada gövdemizin duruşu çok önemli, postürümüzün duruşu. İsterseniz sıradaki hareketimize geçelim Sayın Hocam. Bu hareketi de yine 3x15 şeklinde izleyicilerimiz gerçekleştirebilirler.
Evet.
Şunu vurgusunu da yapalım hocam. Bu harekette iki bacağımız çalıştıktan sonra bir hareket mi oluyor yoksa 1-2 diye mi sırayla mı sayalım?
1-2 diye saymıyoruz. Sağ yaptık, sol yaptık, 1.
Yine iki bacak çalışınca. 1. Tamam.
Evet.
Bunun vurgusu da önemliydi. Bunu da hatırlatmış olalım. Knees off hareketi ve sıradaki hareket.
Evet. Dizlerimizi matla temasını kesiyoruz. Parmak uçlarından ve ellerimizden destek alıyoruz. Derin nefes aldık. Dışa doğru açıp kapatıyoruz. Açtığımızda nefes veriyoruz. Kapattığımızda nefes alıyoruz.
Evet, nefes alışverişi bu noktada da çok önemli. Mutlaka nefes alışverişimize bu egzersiz sırasında diğer hareketlerde olduğu gibi çok dikkat etmeliyiz. Egzersizden yüksek verim alma noktasında bu nefes alışverişi önem arz etmekte. Bunun da bilgisini hatırlatmış olalım izleyicilerimize. Tekrardan sıradaki hareketimize geçelim hocam. Swan Prep hareketiyle izleyicilerimiz
Evet, kuğu hareketimiz. Yüzüstü uzanıyoruz. Bunu bel fıtığı rahatsızlığı olanlar yapabilirler.
bir sorun teşkil etmiyor diyorsunuz.
Etmiyor. Hatta rahatlar. Bel kaslarını geliştirdiği için daha fazla ağrı çekmesine engel olabilir.
Evet. Ağrıları azaltan bir hareket.
Ellerimiz göğsümüzün yanında.
Fizyoterapistlerin de önerdiği hareketlerden biridir muhtemelen.
Evet. Derin nefes aldık ve verdik.
Dirsekler tam açıyla açılıyor sanırım. Yerden tam açıyla kaldırıyoruz gövdemizi.
Evet.
Kontrollü bir şekilde geri yere iniyoruz. Ve yine nefes alışverişimiz bu noktada önem arz ediyor. Bu harekette sanırım hocam yine 3x15 yani 3 set 15 tekrar olacak şekilde izleyicilerimiz bu harekette gerçekleştirebilirler. Ve geldik son hareketimize, Cat Cow hareketi. Buyurun hocam.
Evet. Derin nefes aldık, göğsümüzü açtık, başımız dışarıda. Kalçamızı dışarıya doğru çıkarıyoruz. Nefes verdik. Akciğerimizi kapatıyoruz. Başımız içeride, karnımız içeride. Aldık ve verdik. Aldık ve verdik.
Ve yine kontrollü yapıyorsunuz hocam bu hareketi de. Nefes alışverişinde dikkat ediyorsunuz.
Kesinlikle. Bel fıtığı hastaları bunu yapabilirler.
Evet, yine acılarını azaltma noktası da faydalı bir hareket olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Hocam hareketlerimiz bu kadar ama eklemek istediğiniz hareketiniz, mesajınız varsa izleyicilerimize bunları da aktarmış olalım ve yayınımızı kapatalım. Yani evde egzersizde, evde kaldık ama hareketsiz kalmadık dedik sayenizde. Bunu da ileriye taşıyacağız inşallah. Sizin yoğun gayretlerinizi, bu hareketlerinizin burada gösteriyor olabilmeniz çok önemli. Çünkü şu an biz Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün stüdyosundayız. Bu stüdyoda umarım daha farklı hareketleri sizlerin nezdinde de çekeceğiz ve izleyicilerimize, değerli halkımıza da aktaracağız. Son mesajlarınız ya da son hareketleriniz varsa dinleyelim, yayınımızı kapatalım diyorum.
İlk öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk öncelikle ülkemiz için sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. Ve dünya için sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. En kısa sürede inşallah koronadan kurtulacağız.
İnşallah hocam.
Kurtulmamızla birlikte de herkes aktif hayatına dönecek tabii ki de. Ama bu demek değildir ki evde kapalı kalıyoruz. Hareket etmeyelim, spor yapmayalım demek değildir. Her yerde spor yapılabilir. Bunun için bir alete gerek yok. İnsanlar evlerinde de, odalarında da spor yapabilirler. Hareketsiz kalmayalım diyorum. Herkes için sağlık diliyorum. Katılan herkese de teşekkür ederim.
Evet, kendi vücut ağırlığımızda gösterdiğiniz gibi hareketleri gerçekleştirebiliriz.
Evet.
Şu an kısmi kapanmadayız. Umarım olumlu neticelerini ilerleyen günlerde fazlasıyla göreceğiz. Bayram günlerine daha mutlu gireceğiz. Umarım şu an Türkiye haritası kırmızı ama sizin matınızın rengi gibi masmavi olacak. Ve diğer renkleri de bürünerek daha sağlıklı günlere hep birlikte ulaşacağız.
İnşallah.
Hocam güzel mesajların için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir sonraki yayınlarda tekrar görüşürüz hocam. Sağlıkla kalın, sporla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Değerli mesai arkadaşlarım, kısıtlamaların ve dönüşümlü çalışmaların kaldırılması
Hayatın normale döndüğü anlamına gelmez.
Kontrollü çalışma hayatı ile risklerden kaçınalım.
Çalışma odalarımızda ve ortak alanlarda
Maske, mesafe, temizlik.
Kurallarına uyalım. Unutmamalıyız ki virüs solunum yoluyla bulaşır.
Biz istersek başarabiliriz.
Kontrol elimizde.